Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte keşfetmiş olduğum çok güzel bir siteyi gösteriyorum. btcmagazine.com. Bu sitede arkadaşlar sizler kripto paralarla ilgili son dakika haberlerini ve mükemmel haberleri görebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı linkini bırakıyorum sitenin. Kripto paralarla ilgilenen arkadaşlarımız varsa bu siteyi size şiddetle tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar son dakika haberlerini ve magazinle ilgili haberleri görebilirsiniz. Twitter, Bitcoin, kripto para ve NFT raporunu yayınladı diyor mesela. Bugün yayınlanmış bir haberde. Güncel bir şekilde sizler de buradan haberleri takip edip gündemde kalabilirsiniz. Burada bir sürü haberleri var. Sizler de burada kripto paralarla ilgili haberleri inceleyebilirsiniz. Hemen yukarıda da Bitcoin anlık kuru, Ethereum, işte XRP, Dogecoin gibi bir sürü burada coinlerin de anlık kurlarını inceleyebiliyorsunuz. Burada Bitcoin fiyat endeksi diyor mesela. Burada onları da inceleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin'in mevcut durumunu vesaire görebiliyorsunuz. Daha derinlere bak vesaire diyor. Burada harekete geçirici sinyaller diyor mesela. Şu an özetini falan gösteriyor. A büyümesi falan diyor. Burada sizler de gördüğünüz gibi bir sürü analizler de mevcut. Burada piyasa diyor mesela, teknik analiz diyor. Burada teknik analizleri de görebilirsiniz. Bir sürü geniş bir site arkadaşlar. btcmagazine.com, aşağıya zaten linkini de bıraktık. Sizler de gidip inceleyebilirsiniz. Burada basın bülteni, röportajlar gibi bir sürü seçenekleri de mevcut. Sizler de gidin inceleyin. Bitcoin'e, kripto paralara merak olanlar varsa buradan siteye hemen bakabilirler. Günlük olarak kontrol edebilirler. Son dakika haberlerini görebilirler. Aşağıda link var. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.